Pekala arkadaşlar, ben gidiyorum. <laughs> Babanın yanında usludur kızım, olur mu? Gözlerini sakın ondan ayırma. Akşam yemeğinde görüşürüz. Görüşürüz. Of, sıkıldım. Baba, benimle oynar mısın? Bununla ne yapacağım ki? Of! 1000 kilo bu herhalde. Burada yapabileceğim bir şeyler olmalı. Vay canına, annemin şu elbiselerine bak. Bu en sevdiğim. Ah, inanamıyorum. Bu yetişkin eşyalarına bak. Yok artık. Bu gerçek bir hazine gibi. Acaba bu bana uyar mı? Çok iyi. Nihayet bitti. Eva, sen neler yapıyorsun öyle? Hoşuna gitti mi? Bunların hepsi annemin eşyaları. Unutma, eşyalarımı karıştırmak yok. Of, olamaz, bu çok kötü. Ama bunu nasıl düzelteceğimi biliyorum. Eva'ya kendi takılarını yapacağım. Ve tam prenseslere layık bir şeyler olacak. Mesela bu taç harika bir yüzük olacak. Ve başka şekillerde yapabilirim. Örneğin eğlenceli bir yıldız. Ve istersen farklı renklerde kullanabilirsin. Küçük kızlar kalbe bayılır. Bunun için kırmızı tabii ki en iyi seçim. Neredeyse bitti. Çok harika olmadı mı? Ortasına bir nokta koymayı da unutmuyoruz. Bunun sayesinde yüzüğü birleştiriyoruz. Bak, bir sürü yüzüğümüz oldu. Ve bunların hepsi senin. Çok harika değiller mi? Teşekkür ederim baba. Sen de bunu giyebilirsin. İşte buna hayal gücü denir. Ah sevgili resmim, en sevdiğim resmimsin. Ah büyük baba, dikkat et. Yine bir resmimi devirme. Gerçekten bu felaket olur artık. Ya ona sürtünseydi? Ay şuraya bak, ceketimin her yanı boya oldu. Tüh. Resmim. Ya! Oh, ne biçim bir kabustu. Bu olsaydı buna dayanamazdım. Aa, sanırım aklıma yine harika bir fikir geldi. İzninle büyük baba, şu bana lazım olacak. Pekala, şimdi bu saç spreyini alıyorum ve işe koyuluyorum. Resmimin üzerine bir katman sıkayım. Tamamını kaplasam yeterli olur. İşte kuruduğuna göre artık korunuyor. Bak, hiç boya çıkmıyor. Ah, nihayet büyük babamın sakarlıklarına karşı güvende.
Ah, evet haklısın. Ceketime hiçbir şey çıkmamış. Ah, neyse ki önceden akıl ettim. Resmim sapasağlam. Hala burası gayet iyi gözüküyor. Öyle mi? Ağaçlar, doğa, her şey var. O zaman işe koyulalım. Aynen. Bilemiyorum. Ne? Hey, tuvalime bakmayı kes. Neyse, peki. Ben de o zaman buraya geçerim. Acaba neyin resmini yapsam? İşte çok güzel bir kuş. Umarım David onu görmemiştir. İlk ben gördüm. Demek öyle. En iyi kuş resmi yapan kazansın o zaman. Birkaç maharetli daire çizimiyle bunu halledebiliriz. Sadece çizgileri nerede eklemem gerektiğini bilmem gerekiyor. Güzel oldu değil mi? Ama birkaç renk resmi çok daha güzelleştirecektir. Sarı çok mutluluk veren bir renk değil mi? Onun gibi neşeli bir arkadaşı için çok uygun bir renk. Ve biraz yeşile ne dersin? Çok huzur veren bir ton. Ve gözleri ziyafet çekmek için biraz da mavi ekliyoruz. İlk önce kenarları halletmek en iyisi. Bu işi bayağı kolaylaştırıyor değil mi? Neredeyse bitti. Bitirmek için birkaç dokunuş daha. Bu iş böyle yapılır arkadaşlar. Gerçek bir şaheser. Aynı fikirde değil misin? Evet, benim çok içime sindi. O da ne? Diğer elimi de kullanmak istedim. Anlaşılan tek gereken bir elmiş. Yani o ve stratejik şekilde konulmuş bir nokta ve çizgiler elbet. Kuşun yüzünü görebiliyor musunuz? Merak etme, o da birazdan ortaya çıkacak. Bu dallar resmedilen şeyin ipuçlarını belli edecek. İşte bunlar da şirin küçük ayakları. Biraz yeşillik eklemeye ne dersin? Bu resme çok sakin bir hava veriyor. Kuşu şimdi görebiliyor musun? Çok yaratıcı biriyim değil mi? Ha, tabii öyle görmek niyetin varsa. Hiç fena olmadı değil mi? Bence ikisi de çok güzel oldu. Öğretmene sorsak mı? Yok artık. Umarım bir şey yoktur. Görünüşe bakılırsa uyuyakalmış. Hey! Ha! Ha, bitirdiniz mi? Ha, harika olmuş. Tamam, şimdi bana 5 dakika daha verin. Ah, peki o zaman.
Evet, bir tuvalet kağıdı kartonu daha. Gel de kuleyi tamamla. Evet, kule neredeyse bitti. Muhteşem.
Büyük baba, burada mısın? Gözlüğümü bulamıyorum. O olmadan hiçbir şey göremiyorum. Resmen kör gibiyim.
Kollarını öyle sallayıp durma. Hayır. Oh, sevgili kulem paramparça oldu. Bütün emeğim yine karton rulolar seviyesine indi. Bak işte gözlüğün. Onu al ve git.
Sesin üzgün geliyor. Ne oldu ki?
Bütün hayallerim yıkıldı.
Çok üzgün görünüyor. Hey, bir dakika. Ya işleri düzeltebilirsem? Tuvalet kağıdı kartonunu alıyorum. Bastırıp yasıltıyorum. Sonra bundan halkalar kesiyorum. Güzel, tam planladığım gibi oldu. Şimdi sıradaki adıma geçelim. Tutkal tabancası. Ucuna biraz sürüyorum. Güzel, şimdi bir halka daha alıyorum. Bu olur, onun ucunu da bununkiyle birleştiriyorum. Güzel, tam görünmesini istediğim gibi. Şimdi daha fazla halka eklemeye devam ediyorum. İşte halkalardan bir daire yaptım. İlk sıradakilerin aralarına başka halkalar da ekliyorum. İşte böyle. Şimdi de pembe boyayla boyuyorum. Büyük baba, bak senin için ne yaptım. Sanatı ne kadar sevdiğini biliyorum.
Ne? Bunu tuvalet kağıdı kartonlarından mı yaptın yani?
Evet, hem bak buraya duvar süsü olarak asabilirim de. İşte böyle, ne düşünüyorsun?
Bu müthiş, bayıldım.
Yeterince güzel değilsin, git. <laughs> Kendimi çok çirkin hissediyorum. Bu kadar kötü olmak zorunda mıydı? Git dedim. Ah, bu iyi işaret değil. Ah, merhaba. Ha? Gideyim mi? Anladığımdan emin değilim. Ha, seni görmemişim. Gel. Peki. İşte portfolyom. Buyurun. Ha, çok ilginç. Gözler güzel. Hiç fena değil. Üstelik bu tuhaf açıya rağmen. Ama genel olarak sıkıcı. Hayır. Ha, peki. Git. Of ya. Şu kumaş desenlerine bak. Demek bundan hoşlanıyor, öyle mi? O zaman işleri ilginçleştirebilirim. Şöyle bir desenle başla. Dur. Şimdi zıt bir renkle yeni bir desen çiz. İlginç görünüyor değil mi? Ama daha işimiz bitmedi. Bu renkler gerçekten birbirine uyuyor. Ve bitti. Neredeyse yani.
Pardon. Yeni resimlerle geldim. Ay, yine mi sen? Bana güvenin. Bu resimleri beğeneceksiniz. Aa, seni sonra arayacağım. Ha, bunlar gerçekten farklı. Tam ajansların aradığı türden. Hoş geldin. Çok güzel. Buna inanamıyorum. Artık bir modelim. İnsanların kafalarını çevirmesini sağlayacak bir şeye ihtiyacım var. Ve bunun tam olarak ne olduğunu iyi biliyorum. Tamamlayıcı renk tonları bu işin sırrı. Ama hala eksik olan bir şey var. Ama ne? Öf, bu top çok ufak. Vay canına, bu şey aklımı aldı resmen. Anne. Ah, lütfen şimdi olmaz. Peki ama geriye daha bir sürü boyan kalmış. Bu da bana oyun imkanı sağlıyor. Teşekkür ederim. Ah, ne yapmam gerektiğini hiç bilmiyorum. Ya peki o zaman biraz... Hey, boya paletim nereye gitmiş? David, sen mi aldın? Pardon? Bak, bunu ben yaptım. Buna Küçük Göl adını verdim. Öyle mi? Ha, senin için bir fikrim var. Yüzünle resim yapmaya ne dersin? Dene bir bakalım. Vay canına, bir kere daha. Eğlenceli değil mi? Hem de nasıl? Öyle değil mi? Peki parmaklarımı kullansam nasıl olur? İşte geliyor. İşte mavi noktalar da geliyor. Şimdi sıra en sevdiğim renkte. Wow! İşte bu. Anne bak. Evet, çok inanılmaz olmuş. Ama şimdi bir numara daha deneyelim. Simetride harikalar yaratan bir tekniktir. Ve bunu kanıtlamak için simetri yaratıyoruz. İşte muhteşem bir kelebek çıktı karşımıza. Ve dış hatlarıyla birlikte bu çizgide kelebeğin gerçekçi görünmesini sağlayacak. Şimdi de diğer tarafı çizelim. İşte oldu. Şu güzelliğe hayran kalmamak imkansız. Ve sadece bu bir başlangıç oğlum. Aa, bu yün nasıl bu kadar dolanmış? Aa, büyük anne bak. Aa, olamaz yeğenim. Aa.
Her yer battı. Hayır, hayır, hayır. Resmim mahvoldu. Büyük anne bak. Yün yumağı ne yaptı? Bir dakika. Yün, yün, yün. Tabii ya. Zaten boyaya bulandı. Bunu kullanacağım. Pekala, tuval siyah boya ile kaplandı. Şimdi sıra altın renkli boyaya bulanmış yünde. Bunu her yere yayıyorum. Biraz da şuraya. İşte her yana yayıldı. Şimdi yünün boyanmamış uçlarını bantlıyorum. Hazır mıyız? Tuvali kaldırma vakti. İşte böyle yün çıktı. Bu yaptığın harika bir başyapıt oldu. Büyükannesinin en iyi ressamı sensin. Evet, bu yaptığım en iyi resim. Ne kadar güzel. Bakalım onu yeteneğimle etkileyebilecek miyim? Şu maviyle başlıyorum. Ama başka renkler de lazım. Tabii bu kalbi pembeyle doldurmalıyım. İşte bu resimle mesajımı alacak. Acaba beğenecek mi? Benim için mi yaptın? Git buradan. Ay yok, bu tepkiyi almak istemiyorum. Evet, bunun yeri çöp. Bir dakika, olamaz. Ellerimin her tarafı boya olmuş. Bugün beklediğim gibi geçmeyecek. Ortalık batmadan boyayı yıkasam iyi olacak. Bunun için sabun lazım. Bir dakika. Vay canına, şuna bak. Boya köpükleri boyadı. Durumu kurtarmanın vakti geldi. Bir kap su ve bulaşık deterjanı alıyorum. Ve tabii biraz da boya ekliyorum. Şimdi bunu bir dondurma çubuğuyla karıştırıyorum. İşte biraz köpürmeye başladı. Ama daha fazla baloncuğa ihtiyacım var. Pipetle içine biraz hava üfleyeyim. Vay canına, şu baloncuklara bak. Arttıkça artıyorlar. Pekala, bu kadar yeter pipet. Şimdi kağıdı baloncukların üstüne yerleştireyim. İşte böyle. Aa, baloncuklar kağıdın üstüne çıktı. Selam, bu kartı senin için hazırladım. Bunu benim için mi yaptın? Vay canına, bayıldım. Ne kadar güzel. Oh, aman tanrım. Sınıfa birlikte yürüyelim mi? Çok iyi, işe yaradı. Sıradaki meydan okumaya geçelim. Aman tanrım, tek boynuzlu at. Çok mutluyum. Ay, biraz sakin ol. Yeni insanlarla arkadaşlık etmeliyim ha. Sen ne yapıyorsun Chris? Ben gökkuşağı ülkesinin hükümdarıyım. Ha, tabii. Bu bayağı değişik olmuş. Ah, dur, her şeyi bozacaksın. Hadi çarkı çevirelim. Bu muhteşem.
Eller yok mu? Sorun yok. Hadi bakalım. Ellerimi arkaya koyuyorum. Bu aslında iyi bir fikir. Bunun daha zor olacağını düşünmüştüm. Fena değil. Bitti. Ne düşünüyorsun? Yani yapmışsın bir şeyler. Sen sanattan ne anlarsın ki? Sana nasıl tek boynuzlu at çizileceğini göstereceğim. Önce ölçeğini bir ayarlamalıyım. Ha evet, ben her zaman ölçeği ayarlarım. Kesinlikle bir tek boynuzlu at. Bu ne yapıyor şimdi? Sanırım bir planım var. Bu işleri kolaylaştıracak. Bir sayfa kareli kağıt al ve tek boynuzlu at çizmeye başla. Bu adımda henüz biraz tuhaf görünebilir ama bize güven. İyi görünüyor. Sınırları tamamlayınca ortasını doldurmaya başla. Bu çok ayrıntısı olan bir şey çizmenin gerçekten iyi bir yolu. Kareli kağıt kullanmak resmin ölçeğini ayarlamaya yarıyor. Hem de resim yapmayı kolaylaştırıyor. Şimdi bunu biraz renklendirme zamanı. Keşke boyamak bu kadar kolay olsaydı. Şimdi boynuzuna daha fazla renk verelim. Ne yaptığımızı biliyoruz demiştim. İşte kendi tek boynuzlu atım. Şuna bak. İyi değil mi? Bunu nasıl yaptın? Yani benimkinin renkli saçları var. En azından denemişsin. Ha, biliyorum.
Eğlenceli. Tamam, hadi at. Ya kaybettim. Aa, döndürme sırası bende. Ne geleceğini merak ediyorum. Aa, bir sürpriz. Oo. Seçecek ne çok şey var. Ah, bunu şekerleme sanmıştım. Bu ne ki? Çizmek için kullanıyorsun. Ha, anladım. Böyle mi? Eğlenceli. Ne düşünüyorsun? Aa, peki. Onu böyle kullan. Bir spiral çizecek. Yapman gereken tek şey kalemi oynatmak. Geri kalanını daireler yapıyor. Bunu bütün gün yapabilirim. Çok güzel görünüyor. Tamam, farklı bir renk deneyelim. Gördün mü, başka bir desen çıkıyor. Bunlara artık ihtiyacım yok. Şimdi güzel görünüyor. Oo, bu hipnotize edici. Ashley, iyi misin? Oho. Hadi çık şundan. Gürültülü olduğunu biliyorum ama... Bu işe yaramalı. Sahiden mi?
Aklıma başka bir şey gelmiyor. Aa, belki bu tüy halleder. Uyan hadi. Apçu! Ne oldu? Aa, evet, güzel dairelerim. Ha, harika görünüyorlar. Ne derin uyumuşum. Uyanmak için güzel bir şeyler dinlemek gibisi yok. Hadi ama. Hey, bu şarkıya bayılıyorum. Yerimde duramıyorum. İşte giyindim. Huhu! Artık güne hazırım. Bu iş böyle yapılır. Ayakkabılar da gelsin. İşte böyle. Yürümek sorun değil. Eğlenmeye daha fazla vaktim oluyor. Ah, şunun kokusuna bak. Doğal bir harika. Hey, bu Liam. Ne haber? Eva, selam. Ah, bekle. Hayır, Liam, dur. Niye ellerini kollarını öyle sallıyor ki? Liam, dur. Muz var önünde. Hiç görmedi kabuğu değil mi? Of, olamaz. Aa, ama sorun yok. Bu dans hiçbir şeye yavaşlatamaz. Aa, ama düşündüm de. Uf, olamaz. Kulaklıklarım. Sanırım eğlencenin sonuna geldim. Peki şimdi ben ne dinleyeceğim? Bu kulaklığın basları feci. Ama tabii kendim yapacağım müthiş kulaklıkla bu işi çözebilirim. Bunun için gereken tek şey bir üç boyutlu kalem. Şimdi şeklin içini böyle dolduruyoruz. İçine bir sürü çizik atarak böyle devam et. Sonra bu parçayı yerine yerleştir. Parçaları birleştirmek için yine kalemi kullan. Ve hepsi güzelce kuruduğunda yaptığın parçaların hepsini birleştir. Şimdi bu arkadaşı tam buraya yapıştırıyoruz. İşte böyle. İşte gayet güzel oturdu. Liam, sen iyi misin? Evet, bu kulaklığa ne diyorsun? Müziğime tekrar kavuştum bak. Sonra görüşürüz. Dur, o da ne? Aa, ne tatlı. Küçük bir zürafa da var. Bu benim. Aa, tamam, galiba bu ufaklık da benim. Ha, <laughs> benim zürafam çok daha iyi. Tamam, kıpırdama, seni çizmeliyim. Şu ana kadar iyi gitti. Ne yapıyorsun? Zürafayı inceliyorum. Aa, iyi fikir. Acaba Justin ne yapıyor?
Bayağı gerçekçi değil mi?
Ona Jerry diyeceğim.
Zürafaya benzemiyor. Bu biraz zor olacak. Önemli olan doğru ölçülendirmek. Bir dakika. Bir fikrim var. Elimi böyle yerleştiriyorum ve sonra etrafından çiziyorum. Bir yüz ekliyorum. O artık bir zürafa. Renklendirelim. Bu kahverengi çok uygun. Geri kalanını sarıya boyayabilirim. Dikkatli ol, şu anda hata yapmak istemem. Sıra boynunda. İşte bu. İyi ki bu aklıma geldi. Evet, tamam, bu bayağı iyi.
Ah, üzgünüm Jerry.
Bunu alabilirsin. Teşekkür ederim.
Bunun hakkında içimde iyi bir his var.
Bir kalp, ne sevimli. Hadi çarkı çevirelim. Başparmak savaşında çok iyiyimdir. Evet, kazandım. Çok az kalmıştı. Lütfen kötü bir şey çıkmasın. Kağıt yok mu? Nasıl resim yapacağım o zaman? Sanırım bunun bir çaresini bulmalısın. Şunu izle. Ortadan aşağıya kadar bir çizgi çekiyorum. Ve bir tane daha. Sonra üstte ve altta da birkaç çizgi. Şimdi kalbin yanlarını çizelim. Kurşun kalemle çizdiğim çizgiler sonra mürekkep kullandığımızda bize çok yardımcı olacak. Ana şekil tamamlanınca kenardaki yardımcı çizgileri silgiyle hafiflet. Sonra bir gazlı kalem alıp çizgilerin üstünden git. Bu çok güzel, üç boyutlu bir etki yaratacak. Şimdi biraz boyayalım. Çizgilerin içinde kalmaya özen göster. Bu da bitince kenarların içine gölge vermeye başla. Normal bir kurşun kalem burada işini görür. Nerede gölge olması gerektiğini düşünüyorsan orayı boya. Ya da ışığın nerede farklı olacağını düşünüyorsan. Bu kalp çizmenin farklı bir yolu ama çok etkileyici. İşte bu kadar. Ne düşünüyorsun? Vay canına, yani bu iyi. Ben ne kullansam? Buldum ellerimi. Bu bayağı basit oldu. Yapabileceğim başka bir şey olmalı. Buldum. Küçük bir kalp. Ha? Bu nasıl? Bu bir kalp. Yo, değil. Pardon. Peki şimdi ne düşünüyorsun? Bence vazgeç. Bunu yapabileceğimi biliyorum. Hadi parmaklarım, beni yarı yolda bırakmayın. Sanırım buldum. Sadece kırmızı bir kalem lazım. Bir parmağını öbürünün üstüne koy. Sonra bir kalp çiz. Sonra da kırmızı kalemle içine doldur. Hiç de fena olmadı. Hoşuma gitti. Hatta bayıldım. Ama işim bitmedi. Şimdi buna bir de gülen yüz ekleyelim. Ve gerçek aşk için bir tane daha lazım.
Ne romantik bak. Gerçekten mi? Ay ne tatlı. Bekle, bir fikrim var. Aa, bozma ama. Harika olacak. İşte kucaklaşıyorlar. Ay ağlayacağım galiba. Ay, ne tatlı.
Hayır, sıra bende. Aa, hadi. Baş parmak savaşıyla belirlemeye ne dersin? Başla. Bu zaman alabilir. Bir dakika. Neden birlikte döndürmüyoruz? Ah, iyi fikir. Aa. Ne haber? Bu efsane olacak. Bir dakika, neredeyiz? Belki de gitmeliyiz. Vay canına, ilk dövmem. Ha, bayağı heveslisin. Hadi şunu yapalım. Delirdin mi sen? Bu müthiş görünecek. <laughs> Gıdıklıyor. Vay canına, şuna bak. En iyi işlerimden biri. Aa, farklı oldu. Bayıldım. Onu benden uzak tut. Anne kurtar beni. Sıra sende dostum. Olmaz. Ben şu çıktıyı kullanacağım. Kelebeği kesip çıkarıyorum. Sonra bileğime ters olarak koyuyorum. Islatmak için tıraş losyonu lazım. Şimdi derime yapıştırıyorum. Acısız dövme. Bana yakıştı. Vay canına. Elbette. Kendimi çok hoş hissediyorum.